Fisher, the sun's down. Time to go to work. Finding Agent Blaustein's our first priority. You're to locate him through a local N S A contact.
I'm on my way.
And stay off the streets. There's a heavy cop presence in this town, and we don't have Washington's backing if this turns into an incident. Details on your OPSAT.
Splinter Cell iki binlerde başlayan ve iki bin onlara kadar sürebilmiş gizlilik anlamında en geniş oyun serilerinden biridir. Hani kesinlikle daha iyileri vardır. Mesela Assassin's Creed, Deus Ex,
Think I'd miss my brother's first day?
Hitman gibi ama Splinter Cell'in karanlık atmosferi ve politik gerilimi kendisini biraz farklı bir yere koymasını sağlayabilmiştir. Aynı diğer bir popüler seri gibi. Ama sonra seri devam ettikçe Blacklist ve Conviction gibi oyunlarda aksiyona daha çok ağırlık verildi derken birden bu seri durdu. Bu yine diğer seri gibi yaratıcısının ayrılmasından daha çok Blacklist'in ceplerine para dolduramamasıydı. Parantez açık. Bana serinin neresinde olduğunu soracaksanız ben şu arada bir yerlerdeyim. Hani bu metni yazarken ilk oyununu oynuyorum. Doğru düzgün bir şekilde. Ama hikayenin bir kısmını bildiğimi söyleyebilirim. Ama sadece bir kısmını. Peki neden bunu anlatıyorum? Hayır, bu video bir karışık medya eleştirisi veya konuşması değil. Onu artık farklı bir formatta yapmayı düşünüyorum. Asıl sebebi bu seri için tam olarak on iki yıl boyunca yaşanan birkaç şey. Genel olarak hepsini bir liste haline getireceksek, kimsenin umursamadığı bir mobil oyunda karakter olmak, kimsenin umursamadığı skinler, bir de Adi Shankar'ın bir dizisinde yer almak ki onu başka bir videoda konuşuruz. Ama bunlar arasında en dikkat çekebileni bugünün konusu olan ve birçok kişiyi ekranı kilitleyen bir dizi. John Wick ve Nobody gibi filmlerin yaratıcısı Derek Kolstad tarafından yaratılan ve Fransız animatör Guillaume Duze'nin yönettiği Splinter Cell Deathwatch, genel serinin temeli olan Third Echelon'un dağılmasından sonrasını anlatıyordur. Genel oyun serisinin hiç yorulmayan, yeri geldiğinde de şiddete başvurmaktan çekinmeyen Sam Fisher, uzak bir yerde sakin bir çiftlik hayatı sürüyordur. Ama bu sakinlik uzun sürmez çünkü yeni Echelon'un aktiviteleri çok uzaklarda değildir. Çünkü Echelon'un en yeni ajanlarından biri olan Xenia yaralı bir şekilde Sam'in evine gelir. Daha doğrusu çarpar.
Derken bütün Sam'in geçmişteki kaosu ve Xenia'nın arkasındaki kaos da birbirine karışık bir şekilde içine kapılırlar. Genel hikaye Chaos Theory'nin sonrasını anlatıyordur. Ve genel olarak Chaos Theory'de yaşanan olayların devamı burada farklı bir şekilde devam ediyor. Şimdi oyunun hikayesini nasıl devam ettirdiği konusunda emin değilim. Ama genel dizi içinde bakılınca bence yeterli derecede baharatlı bir hikaye. Bunun dışında da her bilim kurgu macera yapımının olmazsa olmazı bu C E O iyi gibi gözüküyor ama aslında dipten çökük konsepti yine bu dizide de var. Ve genel olarak aşırı cesur denilebilecek şeyler olduğunu düşünmesem de biraz daha ilginç bir noktaya koymuş diyebilirim. Özellikle bu konunun doğal enerji olduğu düşünülürse. Genel olarak karakterlerin birbiriyle olan diyalogları ve bir yandan yeni gelen karakterlerin bana göre o kadar sırıtmaması, hatta aksine sanki önceki oyunlarda varmış gibi hissettirmesi diziyi daha bir hoş yapıyor. Şahsen Xenia ve Diana Shetland çok iyi karakterler. Ve dizi boyunca da bu karakterlerin problemlerini, isteklerini ve genel olarak birçok şeyini yeterince gösteriyorlar. Örneğin Shetland'ın babası gibi olmak istemesi, hatta daha da iyi olmak istemesi ve Xenia'nın intikam arzusu çok iyi anlatılıyor. Keza Sam Fisher, aha bakın ben efsane oyun serisi Splinter Cell'in ana karakteriyim. Bana devam oyunu yapmıyorlar çünkü eve yeterince para getirmedim. Kafasında değil de daha çok ayakları yere basan bir karakter olarak önümüze koyuluyor. Ki bu aslında dizinin çok iyi yanlardan birisi. Dizinin animasyonları aşırı mükemmel. Bayağı akıcılar ama akıcı oldukları kadar da vahşetten çekinmeyen bir animasyon tarzına sahip. Şimdi bazılarınız için animasyon tarzı sıkıcı gelebilir gibi olabilir. Ama bu tür bir dizi için bence yeteri kadar iyi. Zira her aksiyon sahnesi cidden birçok animasyon olmayan aksiyon filminden daha gerilimli ve adrenalinli hissettiriyor. Ben özellikle Sam Fisher'ın olduğu aksiyon sahnelerini seviyorum. Çünkü hani evet yaşlandığı bayağı gösteriliyor. Ama bu onun hareketlerini kısıtlamıyor ki yapımın en iyi yanı da bu bana göre. Orijinal materyali diziyi uyarlarken orijinaline bir tür hakarette bulunmuyor. Hatta orijinaline gayet saygı duyuluyor. Tabi dizinin temposunu Blacklist ve Conviction arasında olduğunu düşünüyorum. Çünkü bol bol aksiyon sahnesi var. Hani aslında evet gizlilik sahneleri de var ama tam olarak ilk üç oyunun o zorlayan gizlilik şeyleri yok. Nereden biliyorum? Çünkü ben bu oyunu bolca emülatörler ile portlarını oynadım. Neyse, konuyu bozmadan diziyle ilgili bir iki tatsızlığımı dile getirmek istiyorum. İlki Celebrity Voice Casting. Ben genel olarak ünlülerin ana karakterleri seslendirdiği animasyon yapımlarından pek haz etmiyorum. Hatta gayet sıkılıyorum ya. Özellikle de bu konuda. Hani yanlış anlaşılmasın, şahsen Liev Schreiber'ın performansı fena değil. Ama şahsen Michael Ironside'ın sesi böyle yaşlı bir Sam Fisher için daha iyi olabilirdi. Veya sembolik bir noktası da olur bana göre. Hani kendisi reddetmiş olabilir ama yine de ben hala bunu düşünüyorum dürüst olmak gerekirse. En azından Eric Johnson'ı da alsalar olurmuş. Onu diyebilirim.
We're go for Chicago.
Just because Charlie sees dots does not mean they connect. The president.
Gave me full authority to run this operation.
Onun dışında soundtrackleri de biraz zayıf geldi açıkçası. Dizideki tek aklımda kalan şarkı synth poplu Alman şarkısı. Onun dışında da çok da bir şey yok. Ama hakkını yemeyeceğim. Thunder karakteri aynı benim gibi müzik dinleyiş şekli var. O hoşuma gitti. Toparlamak gerekirse Splinter Cell Deathwatch orijinal materyale saygısızlık yapmadan gayet saran ve izleyiciyi iyi aksiyon sahneleriyle heyecanlandıran iyi bir ajan gerilim aksiyon çizgi dizisi. Şahsen oyunu oynamamış insanlar bile bu diziyi izleyerek onlar da aynı ölçüde keyif alabilir gibi. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoya kadar bay bay.